Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar hacker'ı buldum. Ee, kendisi telafi etti. Kendisi takipçim çıktı. Ve e, bu arkadaşlar, bu takipçim ama gözükmüyor yorumu. Büyük M A A G I E boşluk X büyük X ee, arkadaşlar çıktı. Niye böyle bir şey yaptın yani? Niye gittin benim hesabımı çaldın yani? Benim ne kadar üzüldüğümü sen biliyor musun? Kızıma dediğin. Ben ne kadar üzüldüğümü hiç bilmiyorsun. Artık geçti. Sana seksen Robux veremem. Çünkü yeni hesap açtım. Gerek yok yani, vermeyeceğim. İstiyorsan kalabilirsen de hesabım. Zaten yakında o hesaptan e, çıkacaksın. Çünkü o hesabı banlattırdık. Yani yakında o hesabı da hiç giremeyeceksin. Yaptığın çok ayıp, yine özür diliyorsun ve ben özrünü asla kabul etmiyorum. Çünkü yaptığın çok büyük suç. Sana yapılsa hiç hoşlanmazsın ve üzülürsün, ağlarsın. Ama geliyor bana yapıyorsun. Ben zaten işin arkasında senin olduğunu anladım biraz, birazcık. Çünkü anca sen yap yapıyorsun. Diğerinde de aynı şey yaptın. Hesabıma girdin. O yüzden arkadaşlar, dediğim gibi merak edenler için söylüyorum. Hesabı e, o kız çaldı ne yazık ki. Zaten bana dört yüz Robux alacağım falan deyip şifremi de vermiştim ama almamıştı. Şimdi de hesabımı çalan kişi sensin ve beni gerçekten hayal kırıklığıma uğrattın. Senin abonelikten çıkmanı istiyorum ve bir daha bu videolarımı izlemeni istemiyorum. Gerçekten seni tanımamazlığa geleceğim artık. Çünkü yaptığın çok ayıp ve gerçekten bu insanlar yaparsan insanlar çok üzülür. Hesabımı almaya çalıştım arkadaşlar ama bir türlü alınamıyor. O yüzden yeni hesap açtım. Bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Adı Roblox Tuana Star. Dediğim gibi yazıklar olsun sana. Takipçim demiyorum artık sana bile. Özür bile dilemeyeceğim. Özürünü de kabul etmiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.